Şu an saat kaç? Herhalde. Herhalde bir iki falan. Bilmiyorum. Neden sessiz konuşuyorum onu da bilmiyorum. Neyse şu an Sezin Sims'ten ev yapıyor. kırk saattir tuvalet yaptı.
Hı.
Şimdi daha <laughs> yeni makyaj <laughs> makyaj masası yapıyor yatak odası. Bakın. Şimdi bunu kırk bir bin kez değiştirecek.
Evet, doğru bildin.
Evet, o yüzden bekliyorum. Burada opsiyonlar falan var işte. Sims'i de ben, ben mi anlatayım yani size? De yani bir insan kırk bin kez de şey yapmaz, değiştirmez diye tahmin ediyorum. Ne dinliyordu bu şeyler? Kostüm ne?
Custom content.
<laughs> Custom content, pardon. <laughs> Şu an kendi komşu çocuğu gibi hissediyorum. Hani böyle ev sahibi bilgisayar başına oyun oynardı. Komşu çocuğu hani bekler ya. Abi beni de oynat, abi beni de oynat. Aynı onun gibi bekliyorum şu an. Takmış bir de gamer kulak. Tam bir teşkilat kuruyor. <laughs> Allah aşkına göstereceğim bakın ne yapıyor. Bu arada şu gördüğünüz araba Volvo. <laughs> Volvo yapmış bir de.
İlk önce burayı yapacağım.
<laughs> Ara, sıkı, ara sıra sıkılınca gidiyor evi komple bakıyor. Baktı olmaya geri dönüyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Volkan'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalı ben açtım. Şimdi de kapatıyorum. Ne anlatayım? Yüzük aldım, nasıl? Şöyle göstereyim.
Oha ya, çok iyi arkadaşlar.
Ee,
Daran daran. Bu arada bir şey söyleyeceğim, durun. Şimdi ben bunu çekme, e, çekmeden önce iki üç gün değil. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın on dokuzu, bu çarşamba ve bundan tam e, cumartesi miydi, pazar mıydı, neydi? Ben tam tamına şuradaydım. Aynen gösterdim.
Tam e, oradaydım ve oradaki normalde Sezin'in şey ne der? Sezin Sims yapıyordu bilgisayardan. Ondan sonra onu çekmiştim. Şimdi tekrar açıyorum da yaklaşık bir beş gün falan geçti herhalde. Evet, çarşamba. Şimdi Aylin'in yanına geldim. <laughs> Ben böyle nedense şey gibi duruyorum da. Aylin'in yanına geldim. Ondan sonra şey, e, saçımı kesime gideceğim. E, bundan bir iki saat sonra.
<clears throat>
Şu an saat dört. Evet, normalde gitme gitme diye bana şey yapıyorlar da ama gitmem lazım. Bak çok ciddiyim gidiyorum.
Ama ben sekiz ayda bir geliyorum. Ay.
Sen kaçta gideceksin?
Ne bileyim, yedide falan kapanıyor herhalde orası.
Oraya döndür. Şimdi.
yediler kapak yasaklı kapanıyor.
<laughs> Kameranı silmez.
<laughs> Yapma bunu be.
Anlaşıldı. <laughs> Şimdi böyle.
Bu telefondan.
Öyle işte, ne derler ya, kuaföre gideceğim ya da bilmiyorum işte bir şeyler yapacağız. Ee, ortalık açıldı biliyorsunuz. Ee, ben bugün tatilim, işe gitmedim. Duruyor pislik.
Evet, ben korona geçirdim.
Değil koruyor geç.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Dur dur hayır hayır yok, ben benim söyleyeceklerim bu kadar değil. Arabada mukbang çekeceğiz.
Tamam, çekeriz.
Tamam mı? Neyse tam bari kapat kamerayı. Kamerayı kapat. E E yani E E nasılsınız? Biraz bir anlatın bakalım. Nasılsınız? Nasıl değilsiniz? Bayram nasıl geçti? Karantina nasıl geçti? Biraz bir bir anlatın da bir dinleye. <laughs> Tam bitmesine galiba iki hafta falan kalmış olması lazım. Çünkü bugün ayın kaçı? yirmi... Ayın kaçı bir dakika. Evet, laptop laptopla geldim çünkü ayın ne kaç olduğunu bilmiyorum. Ayın ne kadar olduğu diyecektim. yirmi bir kırk saatmiş bu. yirmi iki sıfır beş. Evet, bugün ayın yirmi ikisi ve e, ne derler ona? Herhalde yasağın bitmesine tam tamına iki hafta falan kalmış olması lazım. Hemen e, Engin bilgiler uzmanı bilgisayarımı soruyorum. Bir hafta kalmış. Dolu dolu bir haftadan sonra e, bir kez daha yasağa giriyoruz. Aynen. Bir kez daha yasağa gireceğiz. Ondan sonra artık ver elini. Neyse. Ee, şimdi e, görmüş olduğunuz gibi vlogda da göreceksiniz zaten. Böyle dışarı çıkmaya çalıştım. Ee, yine çünkü bayramki gibi yasak yoktu. Sadece hafta sonları yasak vardı biliyorsunuz. Ee, işte Aylin yanına gittim. İşte arkadaşımla gittim. Saçımı falan kestirdim. Bu arada saçım nasıl olmuş? Umarım güzel olmuştur. Şu an aynadan kendim bakıyorum.
Yani fena durmuyor ha? Nasıl olmuş? Güzel olmuştur diye tahmin ediyorum. Çünkü ben beğendim, bayağı beğendim. Ee, kuaförümü değiştirme kararı almıştım. Daha sonrasında e, Ertuğrul'a, hatta bak Ertuğrul, ben kendi kuaförüme gidiyordum. Ben kendi kuaförüme on iki senedir falan gidiyorum. Ve on iki senedir saçımı ben yani o masaya oturduğumda her seferinde adam diyor ki nasıl keseyim? Bu arada oradaki abiyi çok seviyorum. Ama maalesef artık bir şeylerin değişmesinin zamanı gelmişti. Şimdi kusura bakma da yalan atamayacağım. Şimdi ben o her masaya oturduğumda tam on iki seneden bahsediyorum. on iki senenin zaten birkaçı, yani birkaç senesi çocuktum. Oturuyordum. Ha bir şeyler kes böyle kes falan filan yapıyordum. Şimdi son zamanlarda yani son bir iki senedir oturuyorum masaya. Ee, yanları keseyim değil mi diyor. Ben de çünkü hep ben o konuda özürlüyüm. İşte şöyle kes böyle kes falan filan diyemiyorum. Diyorum ki yanlar biraz kesilsin. O işte saçımın şu üst kısmından da dedim hani kırıkları al. Ona göre bakarız falan filan diyorum hep. Ondan sonra baktım. Ben öyle diye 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 e, olmuyor. Sonra ben fotoğraf falan göstermeye başladım. Ama gösterdiğim fotoğraf şey ama <laughs> David Beckham falan gösteriyormuşum ama. Ki öyle bir fotoğraf gösterme huyum da yok da. Hani böyle şey yapıyorlar ya işte. Aa, ben bunun gibi olmak istiyorum falan filan. Öyle değil yani yüz tipime göre güzel bir şey yap. Hani pek de işine karışmak istemiyorum abinin ama iş çığırından çıktı. Ben o masaya oturuyorum, bir bakıyorum tak tak kesmeye başlıyor. Artık alışmış. Ve otuz dakikada kesiyor abi. Ya eli çok hızlı ya beni başından sağmak için direkt tık tık yapıp yolluyor. Sonra eve geliyorum zaten pişman oluyorum. Arkadaşım dedi bana. Arkadaşımı da götürmüştüm benim kuaförüme. Dedi ki bundan buradan bir şey olmaz artık bu saatten sonra. Sen gel dedi benimkine. Ben dedim ki hadi lan oradan yavşak. Benimki daha iyi. <laughs> Ondan sonra baktım cidden benimki biraz e, artık yani e, bana tercüman olmuyor bu konuda. Ben dedim ki iyi tamam, senin kuaförüne gidelim. Ben yine bir şey söyleyeyim. Sen nasıl istiyorsan benim saçımı tarif et. Çünkü o benim biraz böyle e, saçımın nasıl olması gerektiğini falan filan biliyor. Ben ona bahsetmiştim. Ne kadar kuaföre anlatma özürlüsü olursam olayım. En azından arkadaşım diyor. Arkadaşımın elini bıraktım kendime. Ve sadece yine her zaman gibi dedim ki saçlarımın yanlarını kesin. Sonra biraz kırıklarını aldım falan filan. Sonra bir baktım saçım uzun kaldı. Sonra arkadaşım demeseydi e, saçım bu halde değildi şu an. Ama iyi ki de demiş çünkü ben bu saçımı çok beğendim. Çünkü diğer saçım cidden çok kötüydü. E, ki sekiz abartmayayım kaç? Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. dört aydır kestirmiyordum ama dört aydır cidden saçım öyle bir uzamış ki saçımı kestirdiğimde en son şu kadardı. Şubat ayında. En son kuaföre yani bundan iki üç gün önce gittiğimde buradaydı. Böyle abartmıyorum, burada değil. Şu, şurada bir yerdeydi aynen.
Ondan sonra işte gittim falan filan. Sonra yani memnun kaldım, bilmiyorum. Bundan sonra hangi kuaföre giderim, yine tekrar oraya mı giderim yoksa tekrar benim eski kuaförüme mi giderim falan, hiçbir fikrim yok ama şu an iyi, bu beni bir altı ay idare eder. <laughs> Öyle tahmin ediyorum. Onun haricinde işte pek bir şey yapmadım. Bir kuaföre gittim işte, arkadaşlarımı falan filan gördüm olabildiğince. İşe gitmeye başladım falan. Bu bayram haftası pek e, çalışmadım. Ya daha doğrusu bu ay hiç çalışmadım. Yani şirkete böyle çok çok gitmiyordum. Evden falan çalışıyordum. İşte ara sıra şirkete falan gidiyordum. Şimdi bu aralar proje çok olduğu için şirkete gitmeye başladık falan filan. Ben e, ama ne derler ona, Haziran'da diye düşünmüştüm. Haziran'da birkaç planım var. Yani daha doğrusu bu yaz cidden dolu dolu yaşamak istediğim için birkaç plan yaptım. Her aya. Cidden şüphesiz. Her aya plan yaptım. Hatta şurada defterim var. Şu an defterimi almaya üşendim. Orada bütün her şey plan, not, bütün hepsi var. O yüzden e, bu yılı, yani bu yılki e, bu yazı, bunu demeye çalışıyorum kırk saattir. Bu yazı cidden dolu dolu yaşamak istiyorum. Güzel bir şekilde yaşamak istiyorum. E, çünkü geçen yaz tatile gidemedim. Yok Covid'den dolayı. Yok işte bir tane herkes işte giderse Covid olur falan. Ya Covid'e inanıyorum. Tamam okey, Covid diye bir şey var da yani giden nedense hasta olmadı. Ben anlamadım bu işi. Ki bu yazın da bir şey söyleyeyim mi? Ben kalabalık bir yere gireyim. Kesin benim şansıma yine Allah korusun Covid kaparım ben. O yüzden yine böyle kalabalık bir yer seçmemem lazım. İşte arkadaşlarımızla falan filan böyle planlar falan filan yapıyorum şimdi. Farklı farklı arkadaşlarımla. Öyle bilmiyorum. Bütün hepsini de e, olabildiğince değerlendirmem lazım. Çünkü cidden çok doluyum. Dehşet anlamda bir yandan okul, bir yandan iş, bir yandan sosyal yaşantım. O kadar böyle şey ki e, çalkantılı da değil, nasıl söyleyeyim ya, böyle çok yoğun, hiçbirine zaman ayıramıyorum. Bundan dolayı da aslında çok şikayetçi olmamaya çalışıyorum. Çünkü iyi ki böyle boş boş yani e, yaşıtlarım gibi dolaşmıyorum. En azından bir işim gücüm var, en azından bir okulum var, en azından bir uğraşacak şeylerim var. Sizin gibi boş geçirmiyorum zamanımı. Neyse, buradan kim döktüm biraz. Ee, dua ediyorum, minnet ediyorum ama bazen de diyorum ki Allah'ım lütfen beni yanına al. Çünkü hissediyorum bunu. Artık benim yerim senin yanın diyorum. Sonra diyorum ki tövbe. Daha çok gencim. Yapacak bir şey yok. Neyse, bazı şeyleri böyle erkenden böyle deneyimlememiz falan filan çok iyi oluyor. O yüzden e, bu konuda şikayetçi değilim ama cidden bazen böyle yaşam temposu beni ciddi anlamda yoruyor. E, çünkü ne derler ona, yani bir işe oturuyorsunuz zaten, iş dedi, benim kendi işim var, bir de başkasının yanında çalışıyorum. Yine aile şirketi ama Şimdi onun işi farklı, benim kendi kurduğum iş farklı. Ee, onun haricinde işte YouTube'a falan sıkıldıkça video atıyorum. Yani sıkılınca böyle şey e, aktiviteler falan yapıyorum. Bir yandan işte e, şimdi annemin YouTube kanalı açtım. E, annemin bu el işleriyle alakalı onun şey yapıyorum. Onun montajını falan. Geçen gün çektik altı tane video. Bugün editledim sadece iki video. O da bugün sadece boş düştüm diye. Normalde var ya geçen hafta olsa hayatta yani. O geçen hafta çektik o videoları üst üste. Nasıl çektik ben hala hatırlamıyorum yani. altı tane video. Yuh. Bir de çıkıyor bazen ne derler ona. Ee, dakikasını falan düşürmem gerekiyor. Çünkü annem böyle bazı yerlerde şey çok zırvalamış. Zırvalamamış da nasıl söyleyeyim. Arkadan böyle çok ses geliyor falan. Onları kesmekle uğraşıyorum. Normalde annemin videolarını montajsız atacaktım ama yapacak bir şey yok anne. Montaj gerekiyor senin videolarına yani. Bir de şimdi onlarla uğraşacağım. Ee, onun haricinde işte bu Zid'in şimdi yaz koleksiyonu çıkacak. Yaz koleksiyonunu ayarlamam lazım. Artık ajandayla falan geziyorum gün içerisinde yanıma. Bütün her şeyin planlı, programlı. Şimdi bu satış kanallarını falan tükürdüm daha demin. Ee, şimdi bu satış kanallarından falan işte satış kanalları var bazı işte böyle internet siteleri. Ee, şimdi onlarla böyle işbirliği falan yapacağız. Ee, Zidin'in ürünleri için. Onlardan bir tanesinde böyle problem çıktı. Şimdi onunla uğraşıyorum. Şirket evraklarını falan hazırlamam lazım. Şimdi hatta ona işte uğraşıyorum bilgisayardan. Bu koleksiyonları çekmem lazım. İşte koleksiyonları çekmem için bir Haziran'ı beklemem lazım. Çünkü o zaman rahat rahat dışarıda e, dolaşabileceğiz. Yani en azından bir seyahat engelim kalkmamış oluyor hafta sonu gibi. Çünkü bana hafta sonu lazım. Hafta içi biraz zorlanıyorum. Yani hafta içi de böyle hallediyorum işlerimi ama bu çekimdir, ıvırdır, zıvırdır falan filan ya enerjim kalmıyor ya da cidden ortam müsait olmuyor ya da e, çekeceğim işte arkadaşlarım falan ürün çekeceğim. Mesela arkadaşlarımı ayarlamam lazım. Arkadaşlarım mesela ne derler ona? Arkadaşlarım da planı alıyor, benim de planım oluyor. Bir şekilde takışıyoruz yani. Yani hiçbir şekilde buluşamıyoruz, edemiyoruz falan. O yüzden cidden şu yasakların acilen kalkması lazım. Çünkü piyasa cidden ağzıma sıçtı. Videomu umarım beğenmişsinizdir diyeceğim. Beğenecek bir şey yok işte vlogtu. Ee, öyle. Yani ne bileyim diyecek bir şey bulamıyorum. Ama böyle arabada mukbang falan çekerken veya normal olarak işte yanımda hangi arkadaşım olsun, ne konular hakkında konuşalım, ne konular, mesela bir konu vardır, bu konu hakkında fikrimi merak ediyorsunuzdur. Böyle şeyler de olabilir. Ee, bunları paylaşırsanız yorumlar kısmından memnun olurum. Onun haricinde bir bok, başka bir bok istemiyorum. Okey. Şimdi ben gidiyorum. Kaderimle baş başa kalıp şu mailleri falan cevaplayayım. Görüşmek üzere. Ee, şimdilik benden bu kadar. Artık gideyim şu şeyleri yapayım ya. Saat de on olmuş. Neyse hadi bay bay.